Evet, merhaba arkadaşlar. 2021 YKS sınavına girecek arkadaşlar, hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Biliyorsunuz bu hafta sonu çok önemli bir sınava gireceksiniz. Ancak tabii ki bu önemli sınavınızda ufak tefek sıkıntılar ya da ufak tefek taktiklerin verilmesi gerektiğini düşünüyorum. Tabii biz de bundan yaklaşık 10 yıl evvel sınava girmiştik ve bu sınavda istediğimiz dereceyi elde ettik çok şükür. Ve karşınızda öğretmen sıfatıyla bu şekilde bulunuyoruz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Öncelikle arkadaşlar bir kere sınava kesinlikle girerken sakin olmanızı, kesinlikle hiçbir şekilde bir panik yapmamanızı sizden rica ediyorum. Çünkü hakikaten bu sınav hiçbir şekilde dünyanın sonu değil. Çünkü tabii ki o kadar uğraştınız, didindiniz, çalıştınız, bir sene emek verdiniz ama ve lakin kesinlikle kesinlikle yani hiçbir sınav sizden daha önemli değil. Bunu bir kere söyleyeyim. Tabii ki hocam o kadar çalıştım, bir sene uğraştım, ben nasıl yapacağım, nasıl edeceğim, bunu işte yapmam lazım, kazanmam lazım, son çarem diye düşünmeyin. Kesinlikle herkesin sizin gibi olduğunu düşünün. Yani ben de bu sıkıntıyı çekiyorum ama sadece ben bu sıkıntıyı çekmiyorum. Diğer arkadaşlarım da çekiyor diye düşünün. Hani kendinizi o şekilde motive edebilirsiniz manasında. Ayrıyetten de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir kere eğer çalıştıysanız, hakikaten düzgün bir şekilde çalıştıysanız kesinlikle başarılı olacağınıza ben adım gibi inanıyorum. Çünkü bir sınavı çalışıyorsanız ve bir sınavdan kesinlikle uğraştıysanız bu sınava kesinlikle bir kere başarılı olacağınıza inanıyorum. Hiçbir şekilde bir insan sınavı çalışmadan kazanamaz. Bu bir çalışanın sınavı. Bakın net söylüyorum. Çalışanın sınavı. Çalışmayan bir insan sınavı kazanamaz. Hocam ben sallarım işte oradan 5 tane şuradan 10 tane yaparım değil. Hadi öyle bir kazandın diyelim. Üniversiteye gidince ne yapacaksın? Üniversiteyi zar zor bitirdin, gerçek hayata girince ne yapacaksın? O yüzden eğer çalıştıysanız kesinlikle sıkıntı etmeyin. Bakın ÖSYM'nin belli metot tarzları var. İşte belli tarz soruları var. O soruları artık hepiniz ayan beyan gördünüz, biliyorsunuz da kaç işte soru çözmüşsünüzdür Allah bilir. Geçmiş soruları çözmüşsünüzdür. İşte o kadar deneme çözmüşsünüzdür falan. Artık hakimsiniz konuya. Konuya hakim olduğunuz için de siz artık ben bu sınavı yapabilirim düşüncesiyle hareket etmeniz lazım. Yani onu o şekilde hareket etmeniz lazım. Benden yani sizin ÖSYM'den değil, ÖSYM'nin sizden korkması lazım aslında. Tam ters psikoloji yapmanız lazım. Bilmem anlatabildim mi? Dediğim gibi eğer sağlam bir şekilde sınava çalışırsanız bence sınavı kazanacağınıza ben adım gibi inanıyorum. Yani istediğiniz bölümü de kazanacağınıza adım gibi inanıyorum. Onu da söyleyeyim.
Peki hocam ne yapmalıyız? Yani taktik olarak. Bakın ben tarih öğretmeniyim. Sözelci olduğum için ne yapardım? Türkçe önce başlardım. Yani Türkçe soruları çözerdim. Tabii Türkçe soruları çözdükten sonra orada bir sıkıntı yaşıyorsam hani bir ara verirdim. Yani örnek veriyorum mesela 40 tane soru var değil mi? İşte 20 tane soru çözdüm. İşte başım ağrıdı. Ne yapıyorum? Tabii tarihçi olduğum için o zaman lise öğrencisiyken de tarihi çok sevdiğim için de tarih sorularına gidiyordum. Hemen orada işte tarih sorulara bakıyordum. Sonra işte coğrafya sorularına bakıyordum. Ondan sonra hop tekrardan Türkçe'ye geri dönüyordum. Veya Türkçe'ye geri dönemediğim durumdaysam o zaman ne yapıyordum arkadaşlar? O zaman da matematiğe dönüyordum. Gerçi çok matematik yapmadım, o ayrı bir durum ama hani sizin açınızdan diyorum. Taktik olarak bakın önce bir Türkçeyi çözün. Türkçeyi hallettiniz mi? Sonra eşit ağırlık öğrencileri için söylüyorum tabii ki bunu. Benim kanaatimce sonra işte sosyal bilimler testini çözün ve ondan sonra matematik çözün. Yani bana kalırsanız en son yapacağınız sınav matematik olsun. Yani işte onda sınava girdiniz değil mi? Ne kadar veriyorlar? 130 dakika süre veriyorlar değil mi size? Şimdi ne kadar olsun? İşte 40 dakika, 40 tane soru var. İşte ortalama hadi 1,5 dakika diyelim. Aslında 1,5 dakika fazla da. 1,5 dakika diyelim. 1 saat etti Türkçe sorusu. Ne oldu? 11 oldu sınav. Sonra hemen geliyorsun sosyal bilimler testine. 20 tane soru da orada çözüyorsun. Yani orada çok fazla vakit kaybedeceğinizi tahmin etmiyorum. Hadi oradan da 15 dakika diyelim. Ne oldu? 1 saat 15 dakika oldu. Zaten size ne kadar veriyor ÖSYM? 2 saat 15 dakika mı? Herhalde öyle bir şey olması lazım değil mi? Yani 130 dakika, evet, 2 saat 10 dakika falan. Kalıyor 1 saat. Bakın aslında söylediğim rakamlar fazla bu arada. Onu da söyleyeyim bir kere. Türkçe sorularını 40 dakika yapmamak lazım. Ya da pardon bir saat yapmamak lazım. Bir kere Türkçe sorularını maksimum, bak maksimum 45 dakika. Hadi bilemediniz, hadi 46-47 dakika da o sizin güzelliğiniz olsun. Yani sizin güzel hatırınız için diyorum. Ama normalde Türkçe sorularını her bir soruya birer dakika ayırsanız 40 dakika ediyor zaten. Sosyal bilimlerde de bence 20 dakika, yani her soru için bir dakika olmasına gerek yok. O kadar fazla olmasına gerek yok. O yüzden oradan da 15 dakika geldiğini düşünün. Kaç oldu? 1 saat, tam 1 saat. Kalıyor size 1 saat 10 dakika 15 dakika. Bakın 1 saat 1 saat 15 dakika ise siz yani yaklaşık 75 dakika süre kalıyor arkadaşlar. 75 dakika sürede de yani hemen hemen ikişer dakika kalıyor bir matematik sorusuna ve bu matematik sorularını bence yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Eğer çalışmışsanız bu arada onu da söyleyeyim. Yani o yüzden taktik olarak benim yaptığım, ben öyle girmiştim sınava. Ben o şekilde yapmıştım. Önce Türkçe soruları çözmüştüm arkadaşlar. Sonra sosyal bilimler kısmını çözmüştüm. Tabii o zamanlar bizde daha fazlaydı sosyal bilimler test soruları ama tabii o zaman süre de farklıydı. Ondan sonra da matematiğe geçmiştim. Gerçi matematik çok fazla yapmadım. Ama bakın normalde böyle yapılması gerektiğini söylüyorum. Mesela gel gelelim.
ÖSYM'nin yaptığı bir diğer sınav şeyi var. KPSS'si mesela. Ben KPSS'ye girdim arkadaşlar. KPSS'de 30 Türkçe var. 30 tane işte matematik var. Ondan sonra işte genel kültür denilen kısım var falan. Genel kültür kısmında da işte tarih, coğrafya falan soruları var. Aslında hemen hemen benzer tarzda bir sınav. Bakın orada aynısını yaptım. Fena da puan almadık yani. Ama bu tabii taktik kişiden kişiye değişir. Mesela sayısal arkadaşlar, sayısal öğrenci arkadaşlar. Hocam ben önce matematik çözeyim. Ondan sonra işte Türkçe'ye bakayım. Zaten sosyal bilimler yok onlarda. Fen bilimlerine daha sonra bakarım gibi düşünebilirler. Aslında hangisi sizin kolayınıza geliyorsa ona göre yapmanız daha mantıklı diye düşünüyorum. Ama ben yani nasıl diyeyim, bir sözel ve eşit ağırlık sınıflarına daha çok girdiğim için onlara tavsiyem olarak bakın önce Türkçeyi halledin. En büyük problem çünkü bu. Türkçeyi hallettikten sonra işte sosyal bilimler kısmına girersiniz. Sosyal bilimler kısmına da girdikten sonra da ne yaparsınız arkadaşlar? Ondan sonra da matematik yapabildiğiniz kadar bu arada. Yani bence şu an Türkiye ortalaması, yani eşit ağırlık öğrencisi için diyorum, 20-25 bandı bence çok iyi kurtarır. Çünkü yani acı ama gerçek. Şu an nasıl diyeyim size arkadaşlar? 20 tane yapabilecek eşit ağırlık öğrencisi çok fazla yok. Maalesef yok yani. Yani kendisini eşit ağırlık olarak gösteren öğrencinin şu an 20 tane net yapan bir öğrenci bence bayağı bir öğrencinin önüne geçer. O yüzden siz de bu şekilde dediğim taktiklerle eğer sınava girerseniz bence başarılı olacağınızı ben inanıyorum. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben inşallah size sınavda hayırlı olacağını umut ediyorum. Yani dediğim gibi çalışın, çabalayın ve bu emeklerinizin karşılığını alacağını ben düşünüyorum. Hepinize saygılarımı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hafta sonu yapılacak sınavda da başarılar diliyorum herkese. Herkes hak ettiğini yaşar bu hayatta. Emeğinizin karşılığını alırsınız. Ne ekip, ne ekerseniz bunu biçersiniz. Allah'a emanet olun. Allah gönlünüze göre versin arkadaşlar.